Evet dostlar, şimdi boyamızı açacağız. Karışımını yapacağız. Zaten bu boya hazır bir boya. Yani bunun için kesinlikle vernik vesaire altına herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Direkt bu boyayı uyguladığımızda tamam oluyor. Ekstra ikinci kata vesaire gerek kalmıyor. Sadece bu boyayı uygulayacağız. Onun dışında başka bir şey yapmamıza gerek yok. Şöyle içinde göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt kullanıma hazır halde geliyor. Sadece bunu homojen bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Homojen şekilde karıştırdığımızda da kullanıma hazır olmuş olacak arkadaşlar. Kıvamını gördüğünüz gibi çok kıvamlı bir boya. Buna herhangi bir şekilde tiner vesaire katkı maddesi koymaya gerek yok. Bu şekilde uygulanır halde aldık.
Diğerinin rengi de aynı mı?
Bu yeşil arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Diğeri de mavi renkli. Mavi rengi de farklı ahşaplara uygulamak için aldık. Bu renk hoşumuza gitti. Öncelikle ahşap olan kısımlara bu rengi uygulayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi boyanacak yerlerin üzerindeki montaj malzemelerimizi söktük. Bantlarımızı yapıp boyama işlemine geçeceğiz. Dostlar, şimdi boyanın gelmesini istemediğimiz yerlere kağıt bantla kapatıyoruz ki hem boya yaparken daha hızlı boyayalım hem de tekrardan silmek mecburiyetinde kalmayalım. Onun için kağıt bantı kullanıyoruz. Daha hızlı ve daha temiz çalışmış oluyoruz bu şekilde. Boyamızı daha geniş bir kaba alıyoruz arkadaşlar ki rulomuzu daha rahat hareket ettirebilelim. Yeteri kadar aldıktan sonra Evet dostlar, rengimiz bu şekilde. Tamamı bittikten sonra daha iyi görüneceğini düşünüyorum. Derken telefonumuz çaldı Hasan Bey. Evet dostlar, rengimizin ana hatları bu şekilde. Biraz daha hani tamam boyandığında daha güzel bir ton ortaya çıkacağını düşünüyorum.
Ahşabın desenini de alınca daha da güzel olur bence.
Ya dostlar, size tavsiyem mutlaka boyanın gelmeyeceğini düşündüğünüz yerleri kağıt bantla kapatın. Aksi takdirde boyayı temizlemek daha zor, daha zahmetli bir iş. Boyamayacağınız yerleri, boyanın gelmesini istemediğiniz yerleri mutlaka kağıt bantla kapatın. Rulonun girmediği yerleri küçük fırçayla tekrar boyuyoruz. Olmayan yerlere rutuş atıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu bantları da çıkartacağız. Kenarlarda kalan yerleri de tekrar küçük fırçayla boyayacağız. Ne susmaz telefonun varmış lan Hasan senin.
Şimdi dostlar, kağıt bantın olayı aslında bu, anlatmaya çalıştığım buydu. Kağıt bantı yaptığımızda gördüğünüz gibi sağa sola bulaşmıyor. Tertemiz boyanızı yapmış oluyorsunuz. Küçük rulonun girmediği yerlerde dediğim gibi bu fırçamızla yaptık. Yani amatör bir boyacıdan olabilecek en iyi sonucu çıkartmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğenmediğiniz yerleri ya da herhangi bir öneriniz olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Akabinde tekrar değerlendirmeye alıp sizin söylediğiniz şekilde de tekrar üzerinden bir kat daha geçme durumumuz söz konusu olabilir.
Evet arkadaşlar, bugün boyama işlerimiz bitti. Ahşaplarımızın tamamını boyadık. Gördüğünüz gibi ben çok beğendim. Siz beğenip beğenmediğiniz konusunda yorum yazarsanız ona göre değişiklikler yapalım. Bir sonraki videoda da tavanla ilgili çalışmamızı yapacağız. Boya işlerimiz bitti. Bu cancıklar da burada yoruldu. Duman Efendizade ve Elif Hanım. Artık dinlenme vakti geldi dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.